Merhaba hanımlar, Gönülün İğneoyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle tasarımı bana ait olan çok güzel bir model paylaşacağım hanımlar. Ben çok beğenerek çalıştım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Öncelikle abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olmak ücretsizdir. Ayrıca benim çekmiş olduğum bu videolardan hemen haberinizin olabilmesi için de yandaki zil işaretini tıklamanız yeterli olacaktır hanımlar. Ve benim için çok ama çok kıymetli olan beğeni ve yorumlarınızı da özellikle bekliyorum sizlerden. İplerimiz ise 96 numara, 707 numara, 749 ve 3009 nolu ipleri kullanacağız bugün sizlerle hanımlar. Öncelikle hanımlar kahverengi ipimizle başlıyoruz. Şu şekilde küçük dağlar yapıyoruz hanımlar. 3 tane zürafa ile başlıyoruz. Başa dönüyorum. Eksiltiyoruz. Sıfırladım hanımlar ve buraya bir tane minik pırpır yapıyoruz. Ve yandaki zürafaya iniyorum. Bir tane daha yapalım.
Sayımızı 1'e indirdim. Sıfırladım ve bir tane minik pırpır yapıyoruz. Ve yandaki zürafaya iniyorum. Evet. Buradan ipimizi keselim. Ve sarı ipimizi alıyoruz şimdi. Ve 3 tane dağımıza atlıyoruz ve dördüncüye başına yapmış olduğumuz o küçük pırpıra hanımlar ipimi sabitliyorum. Ve buraya minik 4 tane pırpır yapıyoruz. Şu fazlalık ipimizi keselim. Düğüm kirliliği, ip kirliliği olmasın orada hanımlar. Ve dördüncü pırpırımızı bu ipin üstüne yapalım ki o ip orada gözükmesin hanımlar. Evet. 4 tane pırpırımızı yaptım. Başa dönüyorum. Baştaki pırpırımıza geçiş yapıyorum. Yandaki pırpıra geçiyorum. Yani hanımlar burada 3 tane zürafa yapmış oluyoruz. Evet. Ve buradan ipimizi kesiyorum.
Şimdi pembe ipimizi alıyoruz. Ve bu yapmış olduğumuz baştaki zürafanın içine ipimi sabitliyorum. Şu ipimizi biraz uzun bırakalım hanımlar. Ve bu zürafanın içine iki tane zürafa yapıyoruz. Başa dönüyorum. İki baştan arttırma yaparak sayımızı 3'e çıkarıyorum. Ve tekrar başa dönüyorum. Eksiltiyoruz şimdi. 2 oldu sayımız ve burayı sıfırlayacağız hanımlar. Evet. Yaprağımız bu şekilde olacak. Ve yanlardan iniş yapıyorum. Ve yuvaya, o baştaki zürafamızın içine iniş yapıyorum burada. Ve ikinci zürafamıza, sarı iple yaptığımız ikinci zürafamıza sıfır bir geçiş yapıyorum. Ve yine buraya iki tane zürafayla aynı bu yaprağımızdan yine yapıyoruz hanımlar.
Aynı şekilde iki baştan arttırma yaparak sayımızı 3'e çıkartıyorum. Eksilterek sıfırlıyoruz ve yanlardan iniş yapıyoruz. Ben diğer 3 tane yaprak olacak hanımlar. Diğerlerini de yapayım ve son haliyle ve fiyat bilgisiyle hemen geliyorum. Evet hanımlar, ben tamamladım. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Özellikle bu renklerle bu model harika oldu bence. Umarım sizler de beğenmişsinizdir modelimi. Fiyat bilgisine geçecek olursak hanımlar, yazma haricinde ortalama olarak veriyorum ben bu fiyatları. Yazma haricinde 900 lira olması lazım bu modelin ortalama olarak. Tabii sizin işçiliğinize göre bu fiyat artabilir, azaltılabilir. Eğer işçiliğiniz iyi değilse hanımlar 700-750'ye yapılabilir. Ama eğer işçiliğiniz iyi ise 1000 TL ve üzerine de yapılabilir hanımlar. Gördüğünüz gibi arası çok açık değil. Ben 3 tane daha koydum. Ama siz bunu daha da arttırmayın. Çünkü bu sefer güzel durmaz hanımlar. Bence 3 ideal oldu. Evet hanımlar. Başta da söylediğim gibi bu modelin tasarımı bana aittir. Sizlerden ricam modellerimi, benim tasarlamış olduğum modellerimi yaptığınızda paylaşımlarınızda beni belirtmenizdir. Emeğe saygı için bunu sizlerden özellikle rica ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.